işte Allah'a emanet olun. Sen de Allah'a emanet ol. Geldik. Vay be. Demek anlattığın iş adamları bunlardı. Hoş buldum. Güneş abla hoş geldin, hoş geldin. Geleceğim demişsin, iki geldin. Geldim tabii ki de, ben verdiğim sözü tutarım. Kim bu? Sevgili mi yoksa? Ee, ne sevgilisi uşak? Arkadaşıyım. Abla okulda Güneş abla atladı bize O yüzden kıymetlimiz, sefilimiz mi ona? Sağ olsun, iki sene önce tanıştık Güneş Hanım'la. Okulumuzu o yaptırdı. Annemle babamın adı. Nilgün ilgin, O zaman, Merak etme. Biz ben güneş atalım. Hadi.